Her gün birilerine yetişmeye çalışıyorsun. Mesajlara cevap veriyorsun, yardıma koşuyorsun, dinliyorsun, anlamaya çalışıyorsun. Ama fark ettin mi? Tüm bu yetişme çabası arasında kendine hiç uğrayamıyorsun. Yoruluyorsun ama durmuyorsun. Kırılıyorsun ama belli etmiyorsun. Ve sonunda şu cümleye geliyorsun. Ben neden bu kadar tükenmiş hissediyorum? Bu video işte o sorunun cevabını veriyor. Çünkü gerçek şu ki, herkese yetmeye çalışırken kendinden eksiliyorsun. Ve artık bu döngüyü fark etme zamanı geldi. Bir, sürekli iyi olma çabası seni bitiriyor. İyi olmak hepimizin içinde büyüttüğü sessiz bir sorumluluk gibi. Kimse zorlamasa bile sen hep anlayışlı olmalısın. Herkes dağılırken sen toparlayan olmalısın. Birileri kırıldığında onaran, kızdığında susan, yorulduğunda bile dinleyen olmalısın. Çünkü içten içe inanıyorsun. İyi insan böyle olur. Ama bazen bu iyi olmak seni tüketen bir rol haline gelir. Gerçekten iyi biri olmakla herkese yetmeye çalışan biri olmak arasında ince ama hayati bir fark vardır. Eğer iyi olmak için kendi ihtiyaçlarını, duygularını ve sınırlarını bastırmak zorunda kalıyorsan, bu artık iyilik değil, kendine yapılan bir ihmaldir. İçin kırılır ama gülümsemeye devam edersin. Yorgunsundur ama ben iyiyim dersin. Zihnin doludur ama başkasının yükünü taşımaya razı olursun. Çünkü kendini hep ikinci plana atarsın ve bunu bir erdem sanırsın. Ama bir şeyi unutuyorsun. Bastırılan duygular kaybolmaz. Sadece içte birikir, sessizce kök salar ve zamanla içinden bir ses çıkmaya başlar. Ben hep veriyorum ama bana kim veriyor? Ben herkes için buradayım ama benim için kim var? İşte bu ses içsel tükenmişliğin ilk işaretidir. Ve en kötüsü nedir biliyor musun? Bu tükenmişliği bile kendine hak görmezsin. Çünkü iyi olmak sana izin vermez yorgun hissetmeye. Der ki, şikayet etme, dayan, devam et. Ama unutmaman gereken bir gerçek var. Sen de bir insansın. Senin de durmaya, yorulmaya, hayır demeye, geri çekilmeye hakkın var. Kendi ihtiyaçlarını yok sayarak başkalarına verdiğin her şey senin içinden bir parça daha götürür. Ve zamanla seni öyle bir hale getirir ki içten içe çürümeye başlarsın. Neşen azalır, tahammülün düşer, kimliğin bulanır ama dışarıdan hala iyi görünürsün. İşte en tehlikeli yıkım budur. Gülümseyerek tükenmek. O yüzden sormaya başla kendine. Gerçekten iyi biri miyim? Yoksa iyi görünmek uğruna kendimi feda mı ediyorum? Çünkü gerçek iyilik sadece başkaları için yaptıklarınla değil, kendine nasıl davrandığınla da ölçülür.
2. Hayır diyememek kimliğini siler. Bazen sadece uyumu bozmak istemediğimiz için evet deriz. Bazen birini kırmamak için. Bazen de reddedilme korkusuyla kabul görmek uğruna. Ama her evet dediğinde aslında neye hayır dediğini fark ediyor musun? Kendine, zamanına, sınırlarına, gerçek hislerine. Bu küçük gibi görünen evetler zamanla birikir ve seni kendi hayatının hizmetkarı değil, başkalarının taleplerinin çalışanı haline getirir. Gün gelir, biri senden bir şey ister ve sen istemesen de kabul edersin. Çünkü hayır demeyi becerememek artık alışkanlık haline gelmiştir. Ve sonra fark etmeden insanlar seni sen olduğun için değil, onlara sağladığın kolaylık için sevmeye başlar. Yani senin değerin karakterinde değil, işlevinde aranır. Ve daha acısı şu, sen de kendini böyle görmeye başlarsın. Ben işe yararsam değerliyim. Ben yardımcı olursam sevilirim. Ben yeterince anlayışlı olursam terk edilmem. Bu inançlar sessizce yerleşir zihnine. Ve sonunda kendi değerini, kendi kimliğini başkalarının ihtiyaçlarını karşılama hızına göre ölçmeye başlarsın. Ama şunu unutma. Her insanın bir sınırı vardır ve bu sınır senin onurun, ruhunun güvenlik çemberidir. Sürekli ihlal edildiğinde önce yorgun düşersin, sonra kırgın olursun ve en sonunda kim olduğunu unutursun. Hayır diyememek sadece zaman kaybettirmez. Kendilik bilincini de yok eder. Çünkü insan evet dediği kadar değil, hayır diyebildiği kadar da kimliğini inşa eder. Ve çoğu zaman hayır demek karşı tarafı reddetmek değil, kendine sadakat göstermektir. İstemediğin bir şeye hayır diyebildiğinde kendine şu mesajı verirsin. Benim duygularım da önemli. Benim sınırlarım var. Ben herkesin değil, önce kendimin sorumlusuyum. İşte bu mesaj özgüvenin kökünü oluşturur. Hayır demek zor olabilir. Kimi zaman suçluluk, kimi zaman korku getirir. Ama uzun vadede seni hem güçlü kılar, hem de seni seven insanlarla daha sağlıklı ilişkiler kurmanı sağlar. Çünkü seni gerçekten seven insanlar, senin sınırlarına da saygı gösteren insanlardır. Ve unutma, kendine evet diyemediğin sürece başkalarına hayır demenin hiçbir anlamı yok. 3. Kendine ayırmadığın zaman başkalarına da yetmez. Bir telefonu düşün, ne kadar yeni, ne kadar güçlü olursa olsun. Eğer şarjı bitmişse hiçbir işe yaramaz. Kimseyle konuşamaz, hiçbir işe koşamaz. Çünkü enerjisi tükenmiştir. Sen de öylesin. Dışarıdan güçlü, çözüm odaklı, anlayışlı, destekleyici görünebilirsin.
Ama iç dünyanda enerji bitmişse artık gerçekten kimseye dokunamazsın. Yalnızca işler yürüyor gibi görünür ama gerçekte sadece tüketilmiş bir versiyonunla hayatı idare edersin. Ve en kötüsü nedir biliyor musun? Yorgun olduğunu bile fark etmezsin çoğu zaman. Çünkü sürekli bir koşuşturma içinde olmak bir başarı sanılır. Ama gerçek başarı kendi iç dengenle barışık kalabilmektir. Kendine ayırmadığın her saat başkalarına eksik bir senle yaklaşmana neden olur. Ve bu eksiklik zamanla fark edilmeden davranışlarına sızar, daha kolay alınmaya başlarsın, küçük şeyleri kişisel algılarsın. Anlamaya çalışırken tahammül edemezsin. Vermeye devam ederken içten içe kırgınlık biriktirirsin. Çünkü boş bir kaptan su dökemezsin. Senin içinde huzur yoksa başkalarına da huzur veremezsin. Senin içinde şefkat tükenmişse başkalarını anlamak da zorlaşır. İşte bu yüzden kendine vakit ayırmak bir lüks değil, bir zorunluluktur. Sessiz kalmak, dinlenmek, yalnız yürümek, yazmak, okumak, hiçbir şey yapmadan durmak. Tüm bunlar tembellik değil, ruhu şarj etmenin yollarıdır. Kendine yatırım yapmak seni bencilleştirmez. Tam tersine daha kaliteli bir sen olmanı sağlar. Çünkü ancak kendinle dolu olduğunda başkalarına içtenlikle ve uzun vadeli bir katkı sunabilirsin. Ve unutma, birine sürekli yetişmek bir süre sonra o kişiye karşı yorgunluk değil, içten içe kızgınlık üretir. Çünkü kendine verdiğin vakti başkasına sunduğunda aslında içten içe şu mesajı verirsin: Ben senden daha az önemliyim. Bu da zamanla kendine duyduğun saygıyı aşındırır. Sonuçta kimse senin yorgun ruhunun ceremesini üstlenmeyecek. Ne kadar iyi niyetle verirsen ver, tükenmiş bir kalpten gelen iyilik uzun süre dayanmaz. Bu yüzden başkalarına yetmek istiyorsan önce kendine yetebilmeyi öğrenmelisin. 4. Değer görmek için çırpınmak, değersizlik hissini büyütür. İnsan doğası sevilmek ister. Anlaşılmak, görülmek, takdir edilmek ister. Bu çok insani, çok doğal bir ihtiyaçtır. Ama bazen bu ihtiyaç sessiz bir bağımlılığa dönüşür ve fark etmeden kendini şu döngünün içinde bulursun. Daha çok vereyim ki değerli hissedeyim. Daha çok ilgileneyim ki karşılık göreyim. Daha çok susayım ki huzur bozulmasın ve zamanla tüm ilişkilerin bir değer kazanma yarışına döner. Daha fazla anlayış gösterirsin, karşı tarafı sürekli dinlersin, onun yerine düşünürsün, küçük hataları görmezden gelirsin ve bütün bunları yaparken kendi sesini bastırırsın. Ama içindeki boşluk hala oradadır. Çünkü o boşluk başkasının tepkisiyle değil, senin kendinle olan bağınla dolabilir.
İnsan dışarıdan onay alarak bir süreliğine iyi hissedebilir. Ama içten içe şu soru hep yankılanır. Ben bunu yapmasaydım da beni severler miydi? Ben sadece kendim olduğumda da kabul edilir miyim? Bu sorunun cevabı belirsizse verdiğin her fazla çaba aslında değersizlik hissini biraz daha büyütür. Çünkü çabaladıkça şu mesajı verirsin kendi zihnine. Ben olduğum haliyle yetmiyorum. Ancak bir şey sunarsam sevilirim. Benim sevgim değer kazansın diye çabalamam gerekir. Ve işte bu inançlar seni senden uzaklaştırır. Kimliğini şekillendiren artık senin iç sesin değil, başkalarının beklentileri olur. Bu çaba sana dışarıdan iyi insan etiketi kazandırabilir. Ama içini sessiz bir boşluk kemirmeye başlar. Çünkü o iyilik özgürlükten değil, onay bağımlılığından beslenir ve zamanla ruhun yorulur. Kendine bile yabancılaşmaya başlarsın. Oysa gerçek değer başkasının seni nasıl gördüğünde değil, senin kendine nasıl baktığında saklıdır. Kendi ihtiyaçlarını ciddiye aldığında, kendi sınırlarını tanıdığında, kendi varlığını onurlandırdığında başlar gerçek özdeğer. Ve bunu fark ettiğin anda şunu anlarsın. Değer görmek için çırpınmaya gerek yok. Çünkü zaten yeterlisin. Olduğun halinle, eksiklerinle, suskunluğunla, kendine ait oluşunla. Dışarıdan gelen onay sadece bonus olmalı. Ama içten gelen o kabul hissi, işte o hayatının temelini oluşturur. 5. Sessiz kalman. İnsanlar için onay sinyali olur. Bazen bir şey olur. Bir söz, bir davranış, bir ihmal. İçinden bu hoşuma gitmedi dersin. Ama dışarıdan hiçbir şey söylemezsin. Belki kavga çıkmasın diye. Belki kırıcı olmaktan korktuğun için. Belki büyütmeye değmez dediğin için. Ama her susuşunda karşı tarafa değil en çok kendine bir mesaj verirsin. Ve bu mesaj şudur. Benim sınırlarım o kadar da önemli değil. Benim rahatsızlığım sessizliğe layık. Ben bunu içime atabilirim. İşte bu sessizlik dışarıdan olgunluk gibi görünse de seni içeriden kemiren bir ihmal şekline dönüşür. Çünkü sınır koymadığında insanlar sınırı fark etmez. Sana saygısızlık etmek için değil belki ama sen söylemediğin sürece nerede durmaları gerektiğini bilmezler. Ve seni her aradıklarında ulaşabiliyorlarsa, her isteklerini kabul ediyorsan, sorun ne olursa olsun sen çözüyor ya da idare ediyorsan, onlar için artık her zaman müsait birine dönüşürsün. Ve burada kırılma başlar. Sen hala anlayışlı olmaya çalışırsın ama içindeki o küçük ses gittikçe daha yüksek fısıldamaya başlar. Bu adil değil. Ben bu kadar vermeyi istemedim. Kimse bana beni sormuyor.
Ve zamanla bu iç ses seni yavaşça tüketir. Çünkü suskunluk bir süre sonra gizli bir öfkeye dönüşür. Söylenmemiş sözler kırgınlık olur. Kırgınlık sessiz bir duvar inşa eder ve o duvarın arkasında sen yalnız kalırsın. İnsan ilişkilerinde adalet açık, net ve sağlıklı sınırlarla başlar. Sessizlikle değil, açıklıkla. Bastırmayla değil, ifadeyle. Çünkü seni gerçekten önemseyen biri sınır koyduğunda senden uzaklaşmaz. Aksine sana olan saygısı artar. Unutma, sınır çizmek bir savunma değil, bir saygı çağrısıdır. Hem karşındakine hem de kendine. O yüzden bir daha susmayı seçmeden önce kendine sor. Bu sessizlik gerçekten huzur için mi? Yoksa içimde büyüyen kırgınlığı geçici olarak bastırmak için mi? Çünkü eğer her seferinde sessiz kalırsan, bir noktadan sonra kendi sesini bile duyamaz hale gelirsin. Ve en tehlikeli yalnızlık, kendine yabancılaştığın o sessizliktir. Kendine yetemediğin bir yerde başkalarına fazladan vermenin hiçbir anlamı yok. Çünkü her fazla verişin senden bir eksiltme, bir parçanı koparıp başkalarına sunduğunda, kendine dönüp baktığında boşluklarla dolu birini görüyorsun. Ve o boşluklar zamanla yorgunluğa, kırgınlığa, hatta içten içe kendine öfkeye dönüşüyor. Çünkü insan sürekli verdiği yerde değer görmediğinde kendinden bile şüphe etmeye başlıyor. O yüzden artık bu döngüyü fark etme zamanı geldi. Hep dışarıya uzattığın elleri biraz da kendine doğru uzatma zamanı. Senin de bir omzun olsun yaslanacak, senin de bir sesin olsun seni anlayan ve o sesin, o omzun önce sen ol kendine. Çünkü sürekli başkalarına yetişmeye çalışırken en çok geride bıraktığın kişi kendinsin. Ve o kendin arkanda durup bekliyor. Fark edilmek için, iyileştirilmek için ve yeniden sevilmek için. Sen de hak ediyorsun dinlenilmeyi, gerçekten dinlenmeyi, kendini açıklamak zorunda kalmadan sadece anlaşılmayı, birinin değil, öncelikle kendi önceliğin olmayı ve en çok da kendin tarafından sevilmeyi. Çünkü dışarıdan beklediğin sevgi içeride eksikse hiçbir zaman tamamlanmaz. Kendine verdiğin değeri başkasında aradığında hep yarım kalırsın. Artık kendine dönme vakti. Sessizce değil, kararlılıkla, kırgınlıkla değil, şefkatle, suçlayarak değil, sahip çıkarak. Unutma, sen başkasını değil, önce kendini tamamlamalısın. Çünkü dolu bir yürekten taşan sevgi gerçek olur ve o sevgiyi önce sen kendine göstermelisin.